Mecellede bir kural var. Ehveni şerreyn duymuşsunuzdur. Ehveni şerreyn şu. Karşınızda iki tane şerli durum var. Bu iki tane şerli durumdan en az şerli olanı seçiyorsunuz. Ehveni şerreyinden size tesiri, zararı en az olan neyse onu seçiyorsunuz. Mecelledeki kaide de zaten ehveni şerreyn ihtiyar olunur der. İkisinden bir tanesi seçilir. Biz bu kuralı nasıl anladık biliyor musunuz? Bu bir kural. Bizim fıkhımızda da çok kullanılan bir kural. Biz bu kuralı şöyle anladık. Ehveni şerreyni ihtiyar edin, seçin değil. Ehveni şerreyne razı olun diye anladık. Ve razıyız şu anda. Ben razı değilim. Ümmetimin gençlerini de bundan rahatsız olmaya çağırıyorum. Ben şerre rıza göstermek zorunda değilim. Her türlü şerre ben karşı çıkmak zorundayım. Niye ben şerre rıza göstereyim? Zor durumda kaldım. Üçüncü bir yol yok. İki yol var. İki yoldan ikisi de zararlı. En az zararlı olanı seçebilirim. Ama en az zararlı olanı seçtiğim zaman o zararlı olana rıza göstermem. O şerden kurtulana kadar kullanırım onu. Ondan sonra asıl olana varırım. Eğer biz bunu anlamazsak millet bizi şerre mahkum edecek, mecbur edecek. Ama eğer ben şu beyni Allah'ın istediği gibi kullanacaksam ben şerre rıza göstermem. Çünkü Müslümanın şerle işi olmaz. Müslümanın şerle işi biraz önceki kaide çerçevesinde olur.